Mutfakta Hayat'tan kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine hem hafif hem de lezzetli bir tarifle geldim. Lezzetli nefis fırın yemeği. Tavuk göğsünden tavuk sevenlere mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca malzeme listesini videomuzun sonunda veriyorum. Açıklama kısmında da paylaşıyorum. Hemen yemeğimize başlıyorum. Kolay, lezzetli, nefis yemeğimize, şöyle fırın yemeğimize geçmeden önce tüm malzemelerimizi güzelce yıkadım arkadaşlar. Hazırladım. Patatesimiz de dahil. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen patatesimizi yan kenara alıyorum. Ayrıca iki tane domates eksilteceğim. Benim domateslerim çok büyük olduğu için hemen yine yan kenara alıyorum malzemelerimizi ve doğrama işlemine başlıyorum. Şöyle sosumuzu da kenara alacağım. Ayrıca sarımsaklarımızı da iyice ezdim. Az bir tuzla aromasının daha yüksek olması için ve hemen doğrama işlemine başlıyorum. Patateslerimizi doğrama tahtasına aldım. Hemen doğrayacağım arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Tavuk göğsümüzü kuşbaşından biraz iri doğrattım kasapta. Hemen tepsimize alıyorum. Ve patateslerimizi aynı orantıda olacak tüm malzemelerimiz. Patateslerimizi şöyle güzelce doğruyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biberlerimiz de aynı şekilde olacak. Kuru soğanlarımız da, domateslerimiz de aynı orantıda olacak. Evet, yine aynı şekilde arkadaşlar biberlerimizi de doğruyorum.
Güzelce biberlerimizi de aynı orantıda doğrayacağız. Kuru soğanlarımızı da aynı orantıda doğrayacağız. Domateslerimizi de dediğim gibi aynı orantıda doğrayacağım. Benim domateslerim büyük olduğu için önceden söylemiştim. İki tane domatesimi eksilttim. Orta boy olunca sekiz tane yeterli domatesimiz. Tüm malzemelerimizi doğruyorum. Şu renklerin cümbüşüne bakar mısınız arkadaşlar? Gayet güzel oldu. Tabii ki leğenimi de hazırladım. Hemen sos aşamasına geçip güzelce harmanlayacağız ve yemeğimizi bitireceğiz. Hemen sos aşamasına gidiyorum. Hemen yemeğimizi tamamlayabilmek için şöyle leğenimi aldım. Sos aşamasına geçtim arkadaşlar. Hemen yoğurt suyumuzu şöyle güzelce alıyorum leğenime. Artı sıvı yağımızı da alıyorum. Hemen kırmızı toz biber, e, pul biber, tuz artı karabiberimizi de şöyle tatlandırabilmek için aldıktan sonra leğenimizi şöyle dolu dolu domates salçası da ilave ettim. iki tatlı kaşığı. Hemen daha lezzetli, aromatik gelsin diye tabii ki bu yemeğimizi yapabilmek için sarımsak inanılmaz lezzet veriyor arkadaşlar yemeklerde. Şöyle sarımsağımızı da alıyorum. İyice dövdüm sarımsağımızı. Özeledim, ezdim tuzla beraber. Şöyle sosumuzu elimle öncelikle iyice salçayı içerisinde açacağım arkadaşlar. Evet, şöyle mis kokulu sosumuz hazır oldu. Hemen üzerine tüm zepselerimizi alıp harmanlıyorum. Tabii ki tamamen arkadaşlar güzelce harmanlayacağım. İyice bütün salça tüm zepselerimizi ve tavuğu kaplaması gerekiyor. Daha sonra tepsimize tamamen alacağım. Kesinlikle içerisine su ilave etmiyorum. Domatesin e, suyu artı yoğurt suyumuz yeterli geliyor.
Tüm malzememizi güzelce leğenimizde harmanladık. Sosumuzla buluşturduk. Oldukça lezzetli bir yemek olacak arkadaşlar. Hemen şöyle tepsiye alıyorum tamamını. Elimle de şöyle tepside düzleyeceğim. Hatta bunu iki tepside de yapabilirsiniz. Ben tek tepsiye aldım. Isıtılmış fırında yüz doksan derecede kırk kırk beş dakika arkadaşlar. Herkesin fırını mutlaka değişiklik gösterir. Kontrollü bir şekilde pişirebiliriz. Ve doğru güzelce fırına gidiyorum. Evet, yemeğimiz güzelce pişti. Sunuma gitmeden önce arkadaşlar ilk önce şöyle size göstereyim. Patateslerimiz gayet güzel pişti. Tavuğumuz da öyle. Tamamen. Şöyle göstereyim. Daha dumanı üstünde yeni çıkardım. İç sıcağının çıkmasını bekleyip servis aşamasına gidiyorum. Evet, fırın yemeğimizi servise aldım. Serviste yanına ayran, pirinç pilavı, salata yapıp sevdiklerimizle paylaşabiliriz. Malzeme listemiz dört soğan, sekiz patates, sekiz domates, on yeşil köy biberi, iki kapya biber, bir kilo tavuk göğsü. Sosumuz için iki tepeleme tatlı kaşığı domates salçası, bir çay bardağından bir parmak eksik yoğurt suyu, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, iki tatlı kaşığı tatlı toz biber, üç tatlı kaşığı pul biber, üç çay kaşığı karabiber, sekiz diş sarımsak, iki tatlı kaşığı tuz. Yine videomuzun da sonuna geldim.
Kanalımızın büyümesi, gelişmesi adına kanalımıza abone olmayı, yorum beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.